Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bu videoda Solana'ya bakacağız. Solana'nın güncel fiyat durumunu inceleyeceğiz. Yine BeInCrypto ile ilgili arkadaşlar bir açıklama var. Solana'da faiz artışları ile ilgili bunu sizlerle paylaşacağım. Ve fonlama oranı mücadeleleri ile ilgili yine bir takım açıklamalar var. Bunlara bakacağız. Videoya devam etmeden önce sizden ricam kanala destek olmak adına abone değilseniz Kripto Analist kanalına abone olup videoyu beğenip paylaşmanız. Şimdiden ilgi, alaka ve destekleriniz için teşekkürler arkadaşlar. Evet, Solana'nın güncel an itibariyle durumuna bakalım. %2.73'lük bir değer kazanımıyla 14.65 dolardan an itibariyle işlem görüyor. Ve Bitcoin'e göre %2.29 değer kazandı. Ethereum'a göre ise %0.46'lık bir değer kazancı söz konusu. Hacim 24 saatte %25 azaldı. 342 milyon 780 bin olarak gerçekleşiyor. Market değeri de yine piyasa değerindeki artışla paralel olarak %2.69 artarak 5 milyar 315 milyon olarak gerçekleşti. Solana şu anda CoinMarketCap veri sıralamasında market büyüklüğü açısından 14. sırada, yine 24 saatlik hacmin market değerine oranı %6.43 ve alım baskısı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Genel durum bu şekilde. Solana'nın haftalık bazda bakıldığında da %10 gibi ciddi bir getiri sağladığını görüyoruz. Aylık bazda ise büyük bir çöküş söz konusu, %53. Şu anda dipten alıma müsait gibi görünüyor Solana. Ama tabi bu arada bu uyarıyı da yapalım. Buradaki arkadaşlar verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Genel bilgilendirme amaçlı bir videodur. Bunu da hatırlattıktan sonra videoya devam edelim. Evet, Solana'nın bu durumunun dışında arkadaşlar yine demin de belirttiğim gibi BeInCrypto'da yapılan bir habere göre Solana faiz artışları ve fonlama oranı mücadeleleriyle ilgili bir takım açıklamalar var ve bu SOL fiyatı için ne anlama geliyor, bunlara bakalım. Solana'nın açık faizi basın zamanında 251 milyon dolar seviyesindeyken fonlama oranı negatif. SOL hala yüksek geliştirme etkinliği ölçümlerine sahip. Solana son zamanlarda volatilitede büyük bir artış gördü. Solana fiyat hareketi fiyatları sadece 10 gün içinde %60'ın üzerinde düşüren FTX çöküşünden sonra büyük ölçüde hırpalandı. SOL fiyatı geçen hafta bazı küçük kazanımlar elde etse de daha büyük piyasa hüznü hala onu rahatsız etmekte. 24 Kasım'da yeni bir kazanç esintisi SOL fiyatını birkaç ayın en düşük seviyesi olan yaklaşık 10 dolardan %20'nin üzerine itti. Solana fiyatı 30 dolar seviyesini kaybettikten sonra doğrudan 20 dolara düştü arkadaşlar ve bu düşüş ciddi anlamda Solana yatırımcısını sarstı. Spot piyasa fiyat hareketi büyük ölçüde Bitcoin'e bağlıyken Solana vadeli işlem piyasasında bazı ilerlemeler kaydetti. Solana açık faiz pompalarına dönük haberde ise açık faiz fonlama oranlarının değerleri piyasanın hangi yöne gittiğini ve fiyat eğiliminin değişip değişmeyeceğini anlamaya yardımcı olur. Solana'ya yönelik açık pozisyon büyük ölçüde düşüş eğilimi gösteren fiyat hareketinin yanı sıra %7'den fazla artış gördü. Sol açık faizli Arkadaşlar 251.5 milyon dolar civarında. Açık pozisyonların artması ve fiyat hareketinin hala büyük ölçüde aşağı yönlü olması piyasada daha fazla kısa pozisyon açıldığının sinyalini verebilir. Fonlama oranı hala negatif. Bu da kısa pozisyon tüccarlarının baskın olduğu uzun tüccarlara ödeme yapmaya istekli olduğu anlamına gelmekte. Bu düşüş eğiliminin tipik bir örneği. Genel görünüm ayıların boğalara hakim olması nedeniyle uzun süreli bir toparlanma olduğunu göstermekte. Bununla birlikte düşüş eğilimi zaten zayıflarken son zamanlarda meydana gelen benzer bir rahatlama rallisi şaşırtıcı olmaz şeklinde açıklama devam ediyor. Bu arada sol gelişimi yerinde ancak çekiş düşük kalıyor deniyor. Daha büyük düşüş eğilimi gösteren fiyat yapısına rağmen sol hala parıldayan geliştirme faaliyetlerine sahip. Geliştirme etkinliği Kasım ayı boyunca değer kazanırken geliştirme etkinliğinde katkında bulunanlar metriği ortalamanın üzerindeki seviyelerde korudu. Solana'nın sosyal medya hacimleri varlıkla ilgili önemli bir sosyal medya etkinliği göstermedi. Sol için toplam ağırlıklı duyarlılık hala negatifken sosyal hakimiyette darbe aldı. Bununla birlikte volatilitedeki büyük bir artış son %20'lik kazanımları açıklamaya yardımcı oluyor şeklinde haber devam ediyor arkadaşlar. Sol fiyatı için 20 dolarlık psikolojik direnç toparlanmayı teyit etmede önemli bir rol oynayabilir. Düşüş fiyat hareketi devreye girerse fiyatlar potansiyel olarak 8 doları seviyesini de destek olarak tespit edebilir şeklinde BeInCrypto'nun yapmış olduğu açıklamalar var arkadaşlar. Bekleyelim, görelim. Uzun vadede ve kısa vadede bu tahminler bakalım gerçekleşecek mi? Hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Umarım bu video Solana'da yatırımı olan veya Solana'ya yatırım yapmayı düşünen yatırım severlerin arkadaşlar değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Kanala abone değilseniz abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu bizler için önemli. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.